PaTV Para Ajansı'na hoş geldiniz. Ben İrem Akkuş. Gündemdeki gelişmeleri aktaracağız. Euro bölgesinde işsizlik tarihi en düşük seviyesini koruyor. Avrupa Birliği ve Euro bölgesinde Haziran'da işsizlik oranı sabit kaldı. Avrupa Birliği için yüzde beş virgül dokuz, Euro bölgesi için yüzde altı virgül iki olarak açıklandı. Avrupa İstatistik Ofisi, Avrupa Birliği ve Euro bölgesinin Haziran ayına ilişkin işsizlik verileri yayımlandı. Buna göre Avrupa Birliği'nde Mayıs ayında yüzde beş virgül dokuz alan mevsim etkisinden arındırılmış işsizlik oranı Haziran ayında değişmedi. Genç işsizlik de yüzde on dört virgül yedi seviyesinde devam etti. Euro bölgesinde ise Mayıs ayında yüzde altı virgül iki olan mevsim etkisinden arındırılmış işsizlik oranı Haziran'da değişiklik göstermedi. Genç işsizlik ise yüzde on dört virgül üçten yüzde on dört virgül bir seviyesine geriledi. Haziran ayında işsizlik oranı en yüksek Avrupa ülkeleri yüzde on virgül dört ile İspanya, yüzde dokuz virgül üç ile Finlandiya ve yüzde sekiz virgül altı ile Türkiye oldu. İşsizlik oranının en düşük olduğu ülkeler ise yüzde iki virgül beş ile Malta, yüzde üç ile Çekya ve yüzde üç virgül beş ile Polonya oldu.